Elde sen yaprakları bitirdin. Benim 3 tane kaldı.
Burası da boyama masası.
Harikasınız bak. Kızlar çok güzel kesiyor.
Onu da yapsın ya. Elleriyle oğlumu getir.
Evet, sonra kitap ayrıcı da.
Evet.
Bilirsin sen de. Ne renk istersin? Sevgi sözcükleri yazılı bu kavanoza atıyoruz. Aferin. Teşekkür ederiz.
Şeker yedim ya.
Kutlama etkinlikleri kapsamında düzenlediğimiz Dersimiz Mütareke 7'den 70'e Mütareke Dersi başlıklı söyleşimizde bu akşam Profesör Doktor Mithat Baydur'u ağırlıyoruz. Mudanya Mütarekesi'nin bilinmeyen yönlerini ve önemini bir kez daha konuşacağımız söyleşimizi gerçekleştirmek üzere Profesör Doktor Sayın Mithat Baydur'u sahneye davet ediyorum.
Efendim, iyi akşamlar diliyorum herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Mudanya Mütarekesi'nin 102. yıl dönümleri çerçevesinde ya da kapsamında Mudanya Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bu güzel, hatta epeyce sürecek etkinliklerde aranızda bulunmaktan büyük mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Sayın Belediye Başkanımız Deniz Dalgıç nezdinde bütün belediyedeki emeği geçen bütün Belediye mensuplarına ve organizasyon komitesine çok çok teşekkürlerimi ve şükran duygularımı ifade ediyor. Hepinize bu vesileyle sevgiler ve saygılar sunuyorum. Mudanya, yani içinde bulunduğumuz bu yer, içinde bulunduğumuz bu mekan, İtilaf devletleriyle yapılan savaşın bittiği yerdir. Milli mücadele için değerli Mudanyalılar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, burada bitti. Şurada yaşadığımız bu anda, şu anda yaşadığımız bu anda tarihin yazıldığı ve esasında İtilaf devletlerine ve milli mücadele tarihinin bir son evresi, final sahnesi olarak bu mekanda burada bitti. O bakımdan burada bununla ilgili bir konuşmanın 102 sene sonra derin bir sizlerle beraber hazzını yaşıyorum. Bunu da söyleyeyim. Yeni Türk Devleti'nin hakimiyetinin pekişeceğine dair ayak izleri, ayak sesleri burada, bu meydanda hissediliyordu artık. O bakımdan çok çok önemlidir. Bu gerçekten bir zaferdi. Yani sahadaki zaferden sonra, askeri zaferden sonra diplomatik bir zaferdi. Bu diplomatik zaferin getirdiği birikim ve motivasyonla zaten Lozan Konferansı'nda da Türkiye Cumhuriyeti'nin adeta çok yaygın bir şekilde söylediği gibi tapusu tescil edecektir. Değerli arkadaşlarım, değerli Mudanyalı dostlar, Mudanya gerçekten bir ilçe, bir kasaba sözleşmesi değil, uluslararası boyutta bir anlaşmadır. İngiltere'de hükümet deviren bir anlaşmadır. İtalya ve Fransa'yı buradan çektiren bir anlaşmadır. Meriç'in doğusuna kadar bütün Yunanların İç Anadolu, İç Batı Anadolu, İzmir ve yöresi ve Trakya'yı boşalttıran bir anlaşmadır. Bunu boşalttırırken de bunları itilaf devletlerine denetlettiren bir anlaşmadır. Yaklaşan Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız bir ulus devletinin ilk ayak seslerinin ve 1699 Karlofça'dan itibaren başını önüne eğmiş Türk'ün başını kaldırma, başını dik tutma hadisesidir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bizi gerçekten aydınlattınız. Biz Mudanya Mütarekesi'nin gerçekten çok önemli bir dönüm noktası olduğunu Türkiye Cumhuriyeti açısından bunu daha çok duyurmaya çalışıyoruz. Bu akşam siz de bizim bunu biraz daha özümsememiz, daha iyi anlamamız için bize çok güzel mütareke dersini verdiniz. Eksik olmayın. Hakikaten biz şunu kullanmaya başladık. Mütarekeden önce, mütarekeden sonra diye Türkiye Cumhuriyeti için gerçekten çok önemli değişiklikler, çok önemli bir dönemeç noktasıdır. Ben hep söylerim, mekanların ruhları vardır. Dolayısıyla biz bu mütareke meydanında, mütareke evinin önünde devamlı bu ruhla beraber harmanlanıyoruz. Bu akşam da sizle birlikte olmak çok onur vericiydi. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kasları köpürmüştü. Ve karlı bir işgal ordusu gibi değil,
Ben Çirikos emir vermiş. Bütün insanlar sokağa Çıkıp karşılayacak.
Yağmaya ve katliama giriştiler. Yaktılar, yıktılar.